Hemşerim geçmiş olsun. Sende bir şey var mı? Tamam. Arkadaşlar ambulans şoförü bir kişi alabilir misiniz? Bir daha eksik.
Yolu aç, ben diğer hastaya bakıyorum.
Nasıl oldu kaza?
Kaza biz Yuvalı'dan geliyoruz. Yeşil ışık yandı. Biz hatta bekledik. Adam ta uzaktan hızla geliyordu, bizi vurdu.
Kırmızı ışıkta mı geçti?
Kırmızı ışıkta geçti kamyon.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Allah.
Abi ben bu normal yoldan geliyordum. Yeşil yanıyordu bana. Birden kırmızıya dönünce zaten biraz da hızım var. Durma şansım o kadar olmadı. Abi de hemen zaten ona yanınca çıktı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi.